Evet dostlar, ben Bahadır. Hepiniz sıfırdan Battle Priest 49. bölüme hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte parayı veren düdüğü çalarda ek kasıyoruz. Parasıyla kasıyoruz arkadaşlar. Bu arkadaşlar güzel fiyata kasıyorlar. Bir geniye fiyatına kasıyor yani. Daha ne isteyelim. Burada çarı 82 yapacağım ben. Bir 15-16 saat daha kasacak. Bakalım 82'den yüzde kaç alacağız birlikte göreceğiz. Onun dışında farklı bir şey yok. Bir önceki videoda attığınız güzel yorumlar için, beğeniler için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Videonun sonunda videoyu beğenirseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. Çünkü %98'iniz unutuyor arkadaşlar. Beni destekleyen kaç kişi var dedim. Bir görelim dedim. 3000 beğeni geldi videoya. Sonraki videolar 300, 300, 300, 300. Unutuyorsunuz. Unutmayın. Dostlar selamlar. Res oldu. Güncelleme geldi. Güncelleme hakkında konuşacağız. 99.78 şu an level alacağım. Güzel gidiyor bakalım. 82 level olacağız. %15, %20 olduktan sonra görevlere de başlamayı düşünüyorum. Bunların dışında birlikte bir sevap işleyelim. Nasıl bir sevap işleyelim? Benim bir aile dostum var. Onun oğlu var 10 yaşında. Acayip tatlı şeker bir çocuk. Bana şey göster telefondan. Bahadır abi YouTube kanalım falan var dedi böyle. Gösterdi böyle. Oyun videoları çekmiş kendince küçük. Böyle hoşuma gitti benim. Bak beğeniyorlar falan, yorum yapıyorlar falan dedi. Böyle 20 abonesi falan var ama böyle. Çok tatlı yani. Acayip şeker. Çok hoşuma gitti. Sizlerden bir ricam var. Gidelim bir tane videosunu göstereceğim sizlere. O videosunun altına go-kart sürerken videoyu çekmişler kendisine. Videonun altına çok iyi sürüyorsun ya, mükemmelsin gibi böyle yorumlar atalım. Çocuk bir sevinsin arkadaşlar. 20 abonesi falan var. Abone sayısını da 100 yaparsak ben gerçekten çok mutlu olurum. Şimdiden yardımcı olan arkadaşlar için çok teşekkür ediyorum. Yardımcı olanlara çok teşekkür ediyorum. Serimize devam edelim. Hemen aşağıda hemen bir dakikada hemen gidin bir tıklayın. Bir güzel bir yorum bırakın. Sevinsin çocuk. Bu kadar. Şöyle ilk go-kart deneyimim diye paylaşmış. Açılsın bir bakalım birlikte. İlk go-kart deneyimim diye paylaşmış. Şöyle bir 10 saniyelik videosu var. 3-5 tane de böyle bu tarz güzel videoları var. 10 yaşında daha. Bir yorum atarsanız, hiç yorum yapılmamış buraya. Çok sevinirim dostlar. Abonesini de 100 yapalım. Beni mutlu edersiniz gerçekten. Şimdi güncelleme notlarına geçelim. Güncellemelerimiz geç. 16. yıl bitti. War Hero bu kar ediyor mu etmiyor mu bilmiyorum. Ama karlı gibi geldi bana. 90, 190 emiş. Gerek yok arkadaşlar. Almayın. Boşver. Ibex tamam. PvP onun için bu güzel oldu. Mesela Felo'da res muhabbeti vardı. Felo'nun orada çarı bırakıyordu adam. Relok atıyordu. Direkt orada doğuyordu. Artık Tom'da doğuyorsun. Süper. Magic Attack Increase School. Mage'lerin şeyi gitti. O SC'si gitti. Felankor'un yükseltmişler. Fark etmez. İlk yüzde yatan her türlü alıyor. Night Troll etkinliği umarım gireriz. Benim çok sevdiğim bir etkinlik.
Bu Gacha Event ne bilmiyorum. Kaos etkinliğinde ölüyken kayıt olursanız kayıtınız otomatik olarak atılacak ve etkinliğe giremeyeceksiniz. Ölüyken kayıt olamayacağım diyor. En güzel etkinliğimizde, en süper etkinliğimizde gördüğünüz gibi bahçeyi dağıtmışlar. Çok geç oldu ama güzel oldu. İlla ki etkiler arkadaşlar. Neyi etkiler? Fragmentten çıkan dropların fiyatları yükselir diye düşünüyorum ben. Ama Krowaz Bifrost çok uzak değildir. Yakın zamanda geleceğini düşünüyorum. Önümüzdeki dönem için, önümüzdeki aylarda yılbaşına kadar geleceğini düşünüyorum. Farklı bir de olayımız yok. Güncelleme bu kadar benim için. Bir dakikada hemen hallettik. Şimdi oyunumuza geri dönelim. Evet dostlar, Draki'de canavarımızı kesiyoruz. Level alacağız bakalım. Level'le drop alabileceğiz mi? Hop. İş, süper. 82 level olduk. Hemen verelim HP pointlerimizi. APM 20 falan arttı herhalde. Şuradan skill'den de şu master'ı vereyim ben. Master 23 açacağım. Canımız bayağı yükseldi. Şöyle kapatalım bir. Unit setimizi giyelim. Bakalım ne kadar etkili olacak. Onu görmek istiyorum ben. 8K oldu lan. Maşallah. Şöyle çekelim. 6623 oldu HP'miz. 300 arttı. Bir de hatamıza bakalım. 2890. AP'miz çok az arttı yani yüksek. Ben bir şey mi takmadım? Harbi AP'miz acayip az arttı. Ben üzüldüm bu duruma. Neyse. 6 milyar 130 milyon XP lazım arkadaşlar. Ufak ufak görevleri. Görevleri canlı yayında yapsam ne dersiniz? Hem sohbet muhabbet etmiş oluruz. Hem de görevler aradan çıkmış olur. Ne düşünüyorsunuz? Bir yorum olarak belirtin onu bana. Onun dışında devam edelim Draki'ye. İlk Draki'mizi bitirdik. Öldüremeden öldüm. Son vuruş yaparım falan dedim. Olmadı. Hiçbir drop alamadık arkadaşlar. Şimdi diğer Draki'lerimize devam edelim. Arkadaşlar ikinci Draki'yi bitirdik. Bir tane FP kafalı kaldık. Bunu da deminki boss'un gölgesinden çıktı. Böyle uzun yazdı. Ulan dedim geldi galiba drop bu sefer ama olmadı. İki Draki 0 drop. Bakalım üçüncü Draki'de yüzümüz gülecek mi? Arkadaşlar üçüncü Draki'miz de bitti. Hiçbir drop alamadık maalesef. Üzücü oldu. Yapacak bir şey yok. Bana vuramıyor mu lan? Normal ton attım ha. Vallahi canım gitmiyor. Normalde ton atmıştım. Demek ki 20 saniyede kesebilecek olursam en son ton atabilirim. Neyse iyiydi bayağı. 3 tane Draki'den 0 drop gerçekten iyiydi. Drakiler 0.80 veriyormuş. Bunu öğrenmiş olduk. Ya 0.85. Yani 100, 110 tane falan Draki. 110 gün sonra falan ben 83 olurum. Görevler yapmazsam sadece Draki ile. Neyse lafı uzatmayayım. Bir CZMZ bakınalım, bir şeyler yapalım. Geldim beyler. Şimdi Triumph'tayım. Çok farmlamayacağım bugün. Farm atmak istemiyorum çok fazla. Bankadaki ezik çitinler var ya, Mage Priest. Onları falan basmak istiyorum. Bir de şöyle bir şey var aklımda ya. Şimdi DC Pre'yi oyundan alalım diyoruz da. Ben bu oyundan kastım DC Pre paramla bu aydaki şey denemek istiyorum beyler. HEPA Exp Iron Pack.
Bu konuda ne düşünüyorsunuz, yorumlara belirtin yani. Acayip istiyorum o itemi ya. Artı 7'sini böyle alayım. Artı 7 olsun. Biraz kullanayım onu. Sonra trene çekip 8'e atalım. Olursa 9'a atalım. O şekilde yani. Acayip süper ya. Bir tane izleyicimiz diyorum. Bir tane eleman basmıştı. Kullanmıştım. Böyle bir item yok. Gerçekten böyle bir item yok ya. Efsane. Dehşetül vahşet. Bakalım. Var bir hayalimiz. Yaklaşık 2 dakika önce falan dümdüz sövüyordum oyunu. Çünkü hiçbir drop atmamıştı. Sadece çöp. Weapon scroll alamadık. Hala saçma weapon scroll yok ama ardı ardına 2 MS bir tane de bus aldım arkadaşlar. Benim buradaki farmım <laughs> bitmiştir. Daha fazla farm atmaya da gerek yok bence. Şöyle şunları da keseyim, temizleyeyim. MS'lerimize girelim. Sonra uzayalım arkadaşlar. Biz nasibimizi aldık diye düşünüyorum. Şu bir bus zaten nereden baksanız 20 tane weapon scroll'a eşit. 20 tane abartı oldu. 15 tane weapon scroll'a eşitler. Çıkanları da satalım. MS'lerimize girelim. %2 olsa kafi ama zannetmiyorum %2 olacağımızı. Birlikte görürüz kaç olacağımızı. 600K tertemiz kemiksiz para. Bu arada 160'ın 170'en falan para vardı. Taksiye verdim arkadaşlar para. 30'en falan taksiye gitti exp kasmak için. Şimdi şu MS'lere girelim. Bu suda bankamıza atalım. Sonra da bankamızdaki şu ezik çitinlerin hepsini basacağım. Bunların artı 7'si 6 7'm yapıyor. Tanesine 500K harcayacağız. Belki geçer. Şunu da koyalım buraya. Bu sıkılacak öyle. Neyse devam edelim. Şunu koyayım şöyle. Hop çiçek. Geldik boss'umuza. Çok uzun zamandır Draki'den drop alamıyorum yani. Gerçekten arkadaşlar Draki diyorum. Gerçekten MS'den drop alamıyorum. Kendiniz şahitsiniz bu duruma. Yani neredeyse 2 bölümde bir giriyoruz. 5-6 bölümdür. Draki'den drop alamadık. Yani sadece drop atsın istiyorum. Başka bir şey gerek yok. Yine atmadı, yine atmadı. Sonuncuya da girelim bakalım. Ondan bari alsak bir drop da 2M para kassak. Yani Weapon Breaker hiç alamadık. Level kastık <laughs> sadece bu bölüm resmen ya. Başka hiçbir şey yapamadık ki abi. Saçmalık, neyse devam edelim. Boss'ta görüşürüz. Geldik yine boss'a. Alt bize drop. Bak. Resmen drop dileniyoruz abi ya. Vereceksen ver, veremeyeceksen git. Bir drop görelim yeter. Bir şey olduğunu iste. Ne olmasın umurumda bile değil yani. Drop versin ya. Yine vermedi. Aldığımız XP'le kaldık. Yüzde kaç verdi ikisi? Bir tane 0.20'ye yakın falan veriyor herhalde. Neyse yapacak bir şey yok. İyiydi bakalım. Küçük upgrade'ler yapalım. Ne kadar kar ettirecek, ne kadar zarar ettirecek görürüz. Arkadaşlar sadece Priest'inleri aldım. Mage'leri hiç basasım gelmedi. 5 parça Priest'im vardı. Şimdi basma hakkım 21 tane kaldı. Hepsi artı 3. Bunları hızlı bir şekilde çakacağım. Bir tane artı 7 çıkarsa mage'leri de sırayla denerim. Tabi Ya ardı ardına iki tanesi 4'e yandı ya. Bir tane artı 7 çıkarsa buradan meşleri de deneyeceğim. Çıkmazsa hiç uğraşmak istemiyorum. Ama uğraşabilirim, bilmiyorum. Evet, hepsi yandı gördüğünüz gibi. 10 tane de hakkım var. Bir tane de oradan çitim mitim bulup bam güm çakacağım ikisini de ya. Oyun bozuldu bence. Nasıl bozuldu? Şöyle bozuldu arkadaşlar. Ne bir drop atıyor, ne bir upgrade geçiyor. Yani son zamanlarda benim öyle bir drop alamıyoruz hiçbir şekilde. Tam bus aldık da o senede milyarda bir, onları saymayın. Bus ya da Superior Direct Box saymayın. Canavarların kendi droplarına bakarak söyleyeyim bunu. Siz de farm atanlar da arasında söylesinler. Yani droplar ne alemde. Şöyle şunu da basayım. Bak ya. 2 de 6'ya yanacak. Bir tanesi yandı, bir tanesi 6 oldu. Relok atmak farz oldu arkadaşlar. Basacağız kalanları da. Evet, şimdi hepsini artı 4'e atacağız bakalım. Sonra da artı 5'e gidecek. Böyle dengem bozuluyor. Böyle basamıyorum çok item olduğu zaman ya. Uyandı. Bu da geç. Bu upgrade zarar vermez arkadaşlar bize. O yüzden şey yapmayın yani. Çok sövmeyin bana. Niye yapıyorsun upgrade, yapma demedik mi, uzak kal falan filan. Gerek yok. Şöyle devam. Bu hatta bizi kar ettirir diye düşünüyorum. Bir tane bile 7 olsa, gerçi bir tane 7, iki tane 7 olması lazım. Buz parası gitti anasını satayım bir sürü. Ulan. Tamam, şimdi iki tane artı 6, iki tane artı 5 var. Girip hepsini 7'ye çakacağım bunları direkt. Laps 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 bam güm pat güm. Arkadaşlar kayıt almayı unutmuşum ya. Şaka gibi anasını satayım gerçekten. Hepsi yandı itemlerin. 2 tane artı 5, 2 tane artı 6 vardı bildiğiniz gibi. İkisi de iki tanesi artı 6'ya, sonra iki tanesi de artı 7'ye yandı. Hiçbir itemimiz geçmedi. Bunun tek sebebi benim upgrade yapmayı bilmiyor olmam. Bu yani. Ben upgrade yapmayı biliyor olsaydım eğer, yani nasıl basılacağını biliyor olsaydım kesin geçerdi, emin olun. Muhammed çok sıkıldım. Yani yok, sen upgrade yapmayı bilmiyorsun. Arkadaşlar %100 şansları bu. Tamamen başka şans, yetenekle alakası yok. Bir de burada bir kasa çitinimiz varken hiçbiri geçmiyormuş. Onu öğrendik. 2900 tane cam potu satılır bu arada. Tanesini 4K'dan veririm. İsteyen PM atsın oyun içi. Devam edelim. Arkadaşlar bankada bir tane Iron Impact vardı. Ezik busla artı 4'e kadar bastım. Şimdi drop'tan aldığım busla artı 5'e atacağım. Eğer geçerse Bir tane daha bu surdan alıp artı 6'ya denerim. Yoluma bakarım. 30M temiz kar olur. Tamamen bu 100K'lık ezik buslarla bastık. Şimdi bunu hiçbir şey olmamış gibi burada alacağız. Şöyle koyuyorum. Bir şey deneyeceğim ya. Çitinim var mı bankada? Geliyorum. 4 oldu dandik busla, 5'e bundan. 5 olur diye düşünüyordum. Neyse. Dostlar ben lafı fazla uzatmayacağım. Yani sonu komik bitti. <laughs> Ben 82 level olduğum için bu bölüm çok büyük bir şey başarmış gibi hissediyorum kendimi. Bir sonraki bölümde bakalım yüzdemiz kaç olacak, neler yapacağız birlikte görürüz. Sizlerden tek ricam videoyu beğendiyseniz videoyu beğenebilirsiniz. Bu kadar keyifli bir video olmadı benim için. Ama dediğim gibi level aldığımız için iyiydi bence. Onun dışında küçük dostumuzun videosunun altına yorum yapıp kanalına abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Benden çok o çocuk sevinir. Bunu unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.